Neyi bana salıyorsun? Ne alacaksın sen, ona göre alayım.
Reyna alayım mı? Reis Reis hadi.
Alamazsın ki. Ben birkaç ayar yapayım şurada şu adam gelene kadar.
Okey. Bu yayın başlamış.
Ha.
Match found.
Derecesiz girdin değil mi lan?
Hı hı. Şu an çabuk seç. Karakter seçer misin?
Aa, seçiyoruz mu bir dakika? Şeydeyim ben.
Herkes seni bekliyor.
Bir dakika, ses var mı diye kontrol edeceğim. Şeydeyim ben.
Herkes seni bekliyor.
Bir dakika, ses var mı diye kontrol edeceğim. Şeydeyim ben. Tamam. Girdik mi?
Hı hı. Giriyoruz şu an.
I wasn't strong enough before, but now, now I am strong enough for us all.
Girdik.
Bugün de yayın açtık, mutluyuz. Çok ses çık geliyor. Şu ana müzik nerede?
Reloading.
Ha.
Ortadan basalım. Ortadan basalım, ortadan.
Okey.
Sen ortaya git, ben de sağdan ortaya geliyorum kardeşim. A'ya gittim.
Ben middeyim.
Ben de middeyim valla.
Aa, ne yapıyorsun be?
Hiç yatıyoruz abi.
Reloading.
Saat kaç?
yediye çeyrek.
Satchel out. Out of charges. Enemy spotted.
Kaç? Alıyorum ben onu.
Tamam.
Aldım.
Ciao. Ugh. Reloading.
Abo kaç kaç kaç.
Out of charges. Still in sight. Three for me.
Kuruyor. Ya öldüm.
Spike planted.
üç kill almışım. Hepsini de ben öldürdüm abi. Son iki kişi kaldı. Alırsın. Aga milletin gözü kör oldu. Ne yapıyorsun?
Last player standing.
Sabahtan beri gir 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 gir. Bileğim ağrıyor ya.
Bu ne yapıyor abi? Bu iyi mi baya? Kafası baya güzel.
İçmiş içmiş gelmiş.
I got your backs. Just, you know, from the front.
İçeyim mi? Oğlum bilgisayar ısındı, yayın açtık. Sen niye ayıp ayıp sesler çıkarıyorsun bakayım? Sen niye konuşmuyorsun?
Hı, konuşasım yok o kadar. Biz kon biz fazla konuşmayız, icraat yaparız.
Allah kaç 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 şey var. Onu kaç diyorum ya. Şey B'de. Basıyorum ben.
Satchel out. Satchel out.
Vur! Sıkırra.
Az dur ses ayarı yapacağım.
Aga ben Phoenix'im, ben sıkırra diyorum. <laughs> Sıkırra ne lan? Sıkar, sıkar.
Last player standing.
The Cypher might find us. Good. Bring them to me.
Herkese yazdım yayındayım diye ki. Acaba kimler geldi? Ulti açık ya. Bakayım şöyle. Yazdım yayın. İki like.
Kime yazdın?
Güzel güzel.
B'ye gidiyorlar.
B mi?
Hı hı.
Anam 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 sen bulaşma.
Here comes the party!
Çok kötü öldüm. yüz kırk altı mı? Aga dört, dört can ya. Başka kime demedim yayındayım diye. Heh.
Kime diyorsun sen ya?
Yayındayım. Gel.
Spike planted.
Kim oğlum onlar?
Arkadaşlarım. Aga yapma öyle şeyler. Mikrofon üfleme.
Get out of my way!
Get out of my way.
Blocking sight.
Gel de git git çok çok ölürsün.
Dur YouTube'dan senin yayınına
Last player standing.
Aga, aga sesin çok geliyor bak.
bakacağım. Tamam tamam. YouTube'a girip senin yayınına bakacağım. Really? Canlı yayın.
Hola, Jet. I can't wait for you to run circles around them.
Şunu vermeyeyim tamam.
Bir şey diyeyim mi? Gör.
B'deyim ben, gel gel. Bunlar B'ye yaraşlıyor.
Bir şey diyeyim mi? Abi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Canlı yayın geçten geliyor. Geriden geliyor.
Tabii oğlum yani dünyada böyle böyle işler.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir de görüntün çok kötü şu an.
Let's remind them who we
Ne?
Görüntün çok kötü canlı yayında.
Bakacağım şimdi. yedi yüz yirmi p. altmış F P S.
Kanka bir de şey çok. Niye İngilizce ya? Şu oyunu bir Türkçe yap ya.
Ya çöp ya Türkçe yani öyle değil. Adamlar burada, biz ne yapıyoruz?
Adamlar burada.
Arkanda arkanda Viper.
Spike planted.
What?
One enemy remaining.
Güzel. A mı kurdun gerçekten?
Ben A'dayım.
Sen orada rushla rushla, ben arkadan geliyorum.
Satchel out. Satchel out.
Çöz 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 çöz. Çöz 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 çöz.
Did you really expect that to work?
Ah, those fools just wasted their advantage.
Aga.
Reloading.
Sen niye hiç konuşmuyorsun? Konuş konuş. Rezil olmayak. Deli.
Ben konuşursam cümle alem susar.
Konuş lan. Middeyim.
Sanki biz midde değil, middeymiş.
Dur shift. Sende shift yok mu?
Oğlum başlarım shift'ine, dur bir ya. Bak adam
B'ye
Enemy Spike
var.
gittiler.
planted.
O bende.
Reloading.
Get out of here.
Oo.
Kurşunum yok. Alın şu adamı be, kurşunum yok.
Satchel out.
Çık çık çık. Oğlum niye önümde duruyorsun abi? Bir de bombanın orada durmuşsun.
Last player standing.
Bu ne?
What the fuck, ne yapıyorsun ya? Aga benim yayını kapatmam lazım. Hadi beyler, bir dahaki yayında görüşürüz o zaman.